Selamünaleyküm cümleten. Yaloz Merek'te bir çeşmeyi daha suyuna kavuşturmaya çalışıyoruz şu anda. Evet, görüyorsunuz çeşmemiz bomboş. Akmıyor. Evet. Ve zorluklar içinde içindeki pisliği temizlemeye çalıştık. Demir sokarak, tel sokarak. Evet, orayı açtığımız alana doğru geliyoruz. Suyu görüyorsunuz. Suyu akıttık. Evet. Suyu akıttık. Evet, görmüş olduğunuz gibi suyu akıtmış bulunuyor. Evet. Pisliği temizlendi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çalışanlar Kara sülalesinden Necati Kara ve
Hadi dursun. Orada da. Demiri memiri alalım.
Necati Kara ve Niyazi Kara suyu çıkarttılar.
Demiri çek. Heh, bağladı gidiyor.
Pisliği temizlediler. Demir. Burada temizlediğimiz demir.
Ha teli al gel.
Evet.
Ha. Teli çek. Ersin teli al.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda çeşmeye giden boruyu temizlemeye çalışıyoruz.
Teli al. Nereye bak nereye?
Evet. Niyazi Kara şu anda meşunu taktı. Meşunu taktı. Hemen geçiyoruz. Evet. Çeşmemize doğru geliyoruz. Evet ve çeşmemizden suyumuzu akıtmış bulunmaktayız. Köyümüze hayırlı uğurlu olsun. Yaloz Merek'in altındaki çeşmemiz şu anda suyuna kavuştu. Ve şu iki Kara sülalesinden Niyazi Kara ve Necati Kara sayesindedir. Görmüş olduğunuz gibi evet, suyumuz bol bol akıyor.
Suyu çek yeteri. Ola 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 ola.
Herkese duyurulur.